Arkadaşlar iyi günler. Bugün kitaplarımızın nasıl ilerlediğini görmek için neler yapacağımızı anlatacağım. Modülümüze girdik. Genel müdürlük kısmından girişimizi yaptık. Ya da isterseniz inceleme kısmından da girebilirsiniz. Orada arkadaşlar görevlerimden kitaplarınızı listeleyebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi arşiv MEB kitaplarından gelip buradaki listeden kitabınızı bulabilirsiniz. Ya da kitabınızın adını yazarsınız. Listele derseniz kitabınızın ismi çıkar. Kitabın ismini seçersiniz. Dikkat edeceğiniz şey kitabın ismini seçmek. Sonra buradaki her ünitenin hangi tarihlerde yüklenmesi gerektiğini liste olarak görmeniz gerekiyor. Örneğin ahşap geçme ve ekleri diye ünitemiz varmış. Bu üniteyi 5.5.2020 tarihinde yükleyeceğini söylemiş arkadaşımız. Fakat ikinci ünitenin tarihi girilmemiş. Bu kitaba bakan arkadaşımızın acilen komisyon başkanıyla görüşüp bu tarihi neden yüklemediğini sorması gerekir. Bu şekilde bütün ünitelerimizin ilk yükleme tarihlerinin girilmiş olmasını sağlamalısınız. Biliyorsunuz bunu daha önceden sizlerden istemiştik. Nasıl yapacağınızı da anlatmıştık. O nedenle arkadaşlar önümüzü görebilmek adına, doğru gidip gitmediğimizi fark edebilmek adına bu dediğim şeyleri zamanında yaptırmamız çok önemli. Bu ünitenin yüklenmediğini hemen buradaki kitabımdan şöyle anlıyorum. Gördüğünüz gibi burası pembemsi bir renk. Bu durumda bu ünitenin yüklenmediğini düşünüyorum. Eğer rengi açık mavi olsaydı bu ünitenin PDF'i yüklenmiş oluyordu arkadaşlar. Peki ünitenin PDF'i nereden yükleniyordu? Ünitenin adını seçiyorum. Bakın adını başka bir yer değil. Adını tıkladığımda böyle bir pencere açılıyor. Burada ünitenin yükleneceği tarih, yani bir önce bahsettiğim 5.5.2020 burada arkadaşlar. Ünitenin PDF'i burada yüklenmesi gerekiyor. Dizayn içeren dosyanın da burada olması gerekiyor. Yani Word halinde. Diyelim ki buradaki arkadaşımız tarihi girmeyi unutmuş. Yani 5.5.2020 girmemiş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu tarihin altında kalem işareti olan yeri tıklıyoruz. İstediğimiz tarihi seçiyoruz ve kayıt diyoruz. Böylece bu ünitemiz artık 31.5.2020 tarihinde yükleneceğini söylemiş oluyoruz sisteme. Peki ilk yapacağımız şey demek ki kitaplarımızın ünite tarihlerinin girilmiş olup olmadığını kontrol etmek. Ben bu şekilde birkaç kitabın tarihlerinin hala girilmediğini gördüm. O nedenle hatırlatmak babında bu videonun bu kısmını sizlere gönderiyorum. İkinci yapacağımız şey ise arkadaşlar, ünite yükleme takvimine girmek.
Şu an ilk girdiğinizde Haziran ayı geliyor. Bu ekranı birazcık anlatmak istiyorum. Bu ekran isterseniz aylık olarak görüntülenebiliyor, isterseniz haftalık şekilde görüntülenebiliyor ve isterseniz günlük olarak gösterilebiliyor. Aylık üzerinden şimdi gidelim. Mayıs ayını geçtik. Mayıs ayını bitirdik. Mayıs ayında komisyon başkanları biz şu üniteleri yükleriz demişlerdi. Onların yüklenip yüklenmediğini incelememiz lazım. Bir önceki aya dönüyorum. Mayıs ayı dedim. Biraz yüklenmesi vakit alabilir. Bekliyorum. Geldi. Evet. Şimdi gördüğümüz ekranda maviler yüklenmiş üniteleri gösteriyor. Kırmızılar ise ünitelerin yüklenmediğini gösteriyor. Şurada bazen 25 more demiş bir ifade kullanmış. Bunun anlamı ilave 25 tane daha var demektir. Açtım. Buradan ünitelerin hepsini görebiliyorum. Mesela anatomi kitabının ikinci ünitesi yüklenmemiş. Aynı gün üçüncü ünite de yüklendiğini söylemişler. Yani aynı gün iki tane yükleneceğini söylemiş ama yüklenmemiş. Bir de şuna dikkat edelim arkadaşlar. Anatomi kitabı birden fazla yazılıyor. O nedenle hangi anatomi olduğu şu an için burada belli değil. Bilmek istiyorsam anatomiyi tıklıyorum. Bir pencere açılıyor. Samsun'da yazılıyor olan ve ikinci ünitesi yüklenmemiş kitabımız. Kitabımızın adı ne? Anatomi ve Fizyoloji Laboratuvarı. Evet, bunu bu şekilde takip ediyoruz. Komisyon başkanlarımızla irtibata geçiyoruz. Neden yüklenmedikleri hakkında araştırma yapıyoruz. Tabii ki arkadaşlar, yani burada yüklenmedi diye bir ceza keseceğimiz veya niye böyle oldu diyeceğimiz yok. Önemli olan şey şu. Biz arkadaşlarımızı takip edersek, onlara takip ettiğimizin hissini yaratırsak, onlar da çalışmalarında biraz daha özen gösterecektir. Biraz daha yetiştirmeye çalışacaktır. Ve böylece en azından kendi yapmış olduğu plana uymak zorunda kalacaktır. O nedenle herkesin bu bölümden kendi kitaplarını inceleyip komisyon başkanlarıyla duruma göre irtibata geçmesi çok çok önemlidir. Peki, şimdilik teşekkürler, kolay gelsin.